Arkadaşlar merhaba. AutoCAD derslerimize hoş geldiniz. Bu derslerimizde AutoCAD'i sıfırdan en üst düzeye kadar anlatmaya çalışacağız. Öncelikle programın nasıl indirildiğini anlatalım. Yapmanız gereken adres çubuğuna autodesk nokta com nokta tr adresini girip Enter tuşuna tıklamaktır. Açılan ana sayfada menüye gireceksiniz. Buradan indirmeler, ücretsiz öğrenci yazılımı dediğinizde yeni bir pencere açılıyor. Şimdi bakın, eğitim amaçlı erişiminiz var mı diyor. Yani daha önceden kaydınız var mı anlamında. Daha önce bir kaydınız varsa oturum aç seçeneğine tıklıyorsunuz. Yoksa şimdi başlayına tıklıyorsunuz. Ve burada istenen bilgileri verdikten sonra devam ediyorsunuz. Ben halihazırda kayıtlı olduğum için zaten hesabım var, giriş yap'tan girebilirim. Ya da zaten e, doğrudan ne yapabilirim? Oturum aç'a tıklayıp girebilirim. Siz burada istenen bilgileri vereceksiniz. Daha sonra e, ilgili sayfaya gireceksiniz. Geçenlerde bir arkadaşınızdan şöyle bir bilgi geldi. Bakın, nitelikli eğitim kurumunda çalıştığınızı veya kayıtlı olduğunuzu gösteren belgeleri hazırlayın diyor şu, şu üstteki yazıda. Bunun için daha önce fakültenizin size vermiş olduğu e-posta adresini girmeniz yeterli oluyordu. Ancak şimdi öğrenci belgesi istendiğini söyledi bana arkadaşınız. OGRİS'ten ya da size üniversitenizin online belge e, vermek için hazırladığı ilgili sayfaya girerek oradan online öğrenci belgesi temin edebilirsiniz. İleriki aşamalarda istenilen adrese gönderdiğinizde problem kalmayacaktır zannediyoruz. Hesabı açtığınızı varsayarak giriş yap diyorum. Bakın burada AutoCAD, Revit ve üç D Studio Max programları bizim için gerekli programlardır. Bunlara zaman buldukça çalışmanızda fayda var. Biz bu dersimizde biz bu dersimizde AutoCAD iki bin yirmi sürümünü indireceğiz ve o program üzerinde, o sürüm üzerinde sizlere programın kullanımını, mimari anlamda kullanımını öğretmeye çalışacağız. Başla diyorsunuz. Bakın, lütfen kurumunuzun türünü seçin diye bir uyarı geldi. Üniversite yükseköğretim diyoruz. İleriki aşamalarda size bir seri numarası verecek. AutoCAD programını indirmeniz için bir link verilecek.
O linkten programı indirip kurabilirsiniz. Bu dersimizde AutoCAD programının nasıl indirildiğini, nasıl indirileceğini anlatmış olduk böylece. Bir sonraki dersimizde arayüzle devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.